Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine aynı sağlık ve güzellik konusundan devam ediyoruz. Ben bu kadar ne buldum? Defne yaprağı buldum. Evet, ben bugün en sevdiğim bir ablama misafire geldim ama bu kadar defne yaprağı bulurken hiç dayanamadım. Ah, kokusu da mükemmel. Şimdi gür, güçlü, uzun ve beyazları yok bir saç istiyor muyuz? Evet, istiyoruz. Hepimiz saçlarımız sağlıklı olsun istiyoruz. Kepek oluşuyorsa kepekten de kurtulmak istiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Defne yaprağı kullanıyoruz. Hemen size şimdi tarifini veriyorum. Benimle kalın. Bir tanesini de iyi vereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tarifi çok kolay, çok basit. Evde herkes yapabilir. Bu defne yaprağı var ya, defne yaprağı. Saçlarımızın, tüylerimizin köklerinde bazı bakteriler oluşuyor. Onların hepsini temizliyor, öldürüyor. Dediğim gibi doğal bir antibakteriyeldir, antioksidanttır. Hücrelerimizi yeniliyor ve aynı zamanda da bakteriler gidince saçlarımız güzel uzamaya başlıyor ve gür olarak çıkmaya başlıyor. Ve demek istediğim şu ki defne yaprağında çok güzel bir efir yağları var. O yağlar hafif yağlandırıyor kökleri. Yağlanınca kökler güçlenmeye başlıyor. O yüzden bunu mutlaka yapınız. Hiç pişman olmazsınız. Yemeği de ihmal etmeyiniz. Yemekte kullanmayı da ihmal etmeyiniz. Aynı zamanda çayını da demleyip içiniz. Ama yine de bir dikkat söyleyeceğim. Hamile kadınlar yemeyin, çayını da içmeyin lütfen. Bebek doğurduktan sonra ye içebilirsiniz. Şimdi saçımı yıkadım arkadaşlar.
Size böyle halde de göstermek istedim. Burada da defne yaprağım demlenmiş suyum var. Bunu da saçınızı şampuanla yıkayıp kreminizi sürdükten sonra bir kere şu şekilde döküverin ve saçınız çok güzel olsun. Hem de ferahlamış olun. Bugün videom böyle sonuna gelmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Hiç çekinmeden bana yazabilirsiniz. Herkese yanıt vereceğim. Yanıt vermeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakınız. Günleriniz güzel olsun. Yine yeni videolarımda görüşmek üzere.